Bilgi Ticarileştirme Merkezi'nden herkese merhaba. Bu hafta BTM'de neler oldu? İlk haberimiz yatırımcı hızlandırma platformu hakkında. İstanbul Kalkınma Ajansı desteğiyle hayata geçirilen ve iş insanlarını startup ekosistemine kazandırmak amacıyla yürütülen Yatırımcı Hızlandırma Platformu programının 3. dönem başvuruları başladı. Önceki dönemleri yoğun ilgi gören programa başvurup geleceğe yön verecek startuplarla bir araya gelmek ve startup yatırımcısı olmak için 9 Ekim'e kadar btmistanbul adresini ziyaret edebilirsiniz. İkinci haberimiz haftanın eğitimleriyle ilgili. Yeni dönemle birlikte etkinliklere katılmaya başlayan girişimciler bu hafta ilk olarak Doktor Beyza Toksoy'un anlatımı ile e-ticarete giriş eğitimine katıldılar. Eğitimde pazarlama ve e-pazarlama, e-ticarette kullanılan araçlar gibi konuları öğrenen girişimciler, startuplar için hukuk eğitiminde Avukat Emre Akkaş'tan startupların şirketleşme ve ticarileşme süreçleri, sözleşmeler hukuku ve yatırım süreçleri hakkında bilgi aldılar. Haftanın son eğitimi olan ve Selin Kılıç tarafından gerçekleştirilen Satışın Sonsuz Yolculuğu eğitiminde ise satışta başarının anahtarı ve yeni nesil satış profesyonellerinin kilit açan özellikleri gibi konular ele alındı. Son haberimiz Mucit Girişimci Programı hakkında. İstanbul Kalkınma Ajansı desteğiyle yürütülen Mucit Girişimci Hızlandırma Programı eğitimlerle faaliyetlerine başladı. Katılımcılar bu hafta girişimcilik ekosistemi 101 ve Yalın Kanvas eğitimiyle girişimciliğin detaylarını öğrenmeye başladılar. Program kapsamında eğitimlerin yanı sıra sanal prototipleme, test eğitimleri, patent ve faydalı model danışmanlığı gibi faaliyetler de gerçekleştirilecek. Haftaya yeni haberlerimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.